Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün size Small Basic üzerinde bir değişken nasıl atacağımızı anlatacağım. Şurayı biraz büyütebilirim. Biraz da yazı boyutunu büyüteyim. Evet. Biz bu değişken atama işlemini sayılarla beraber toplama çıkarma işlemi yaparak ve çarpma bölme işlemi yaparak e, yapacağız. Bunun için öncelikle bir e, programın kullanıcıya bir sayı sormasını isteyeceğiz. Ve bunun için de text window nokta write yazdıktan sonra lütfen birinci sayıyı giriniz diyorum. Daha sonra kullanıcıya bu soru sorulduktan sonra kullanıcının vermiş olduğu cevabı bir değişkene aktarmam gerekiyor. Buna da sayı bir değişkeni diyorum. Sayı bir yazdıktan sonra eşittir koyuyorum ve text window nokta read number dersem bu şu anlama geliyor. Üst tarafta sormuş olduğum sorun, sorunun verilen cevabın sayı bir aktarıldığını anlatıyorum. Aynı şekilde devam edecek olursam text window nokta write lütfen ikinci sayıyı giriniz dersem ve bu soruya cevap olarak verilen e, yanıtın da bir değişkene aktarmak istersem bunu da sayı iki değişkenine aktarabilirim. Bunun için de sayı iki eşittir text window nokta read number yapıyorum. Artık sayı bir ve sayı iki değerlerim birer değişkene aktarılmış. Yani kullanıcının yazmış olduğu değerler artık sayı bir ve sayı ikiye aktarılmış durumda. Şimdi bir çalıştıralım. Ee, kısa bir süre görelim ne yaptığımızı. Lütfen birinci sayı giriniz diye soruyor. beş girdim. Bu yazmış olduğum beş değeri benim sayı bir değişkenim oldu artık. Lütfen ikinci sayıyı girin dediğimiz zaman da buraya altı yazarsam artık sayı iki değerimiz de altı olarak yazmış oldu. Şimdi bunları birer birer ekrana yazdıracağım. Bunları ben öncelikle bir toplam değişkene aktarmak istiyorum. Toplam dediğim şeyin sayı bir artı sayı iki olmasını istiyorum. E, fark olsun bir de. Fark değerimin sayı iki veya sayı bir eksi sayı iki olarak yazıyorum. Daha sonra çarpımı bakacağım. Çarpım değerimde sayı bir yıldız kullanıyorum ve sayı iki yazıyorum. Bölüm için sayı bir slash sayı iki yazıyorum. Burada operatörlerde toplama için artıyı, çıkarma için eksiyi, çarpım için yıldızı ve bölüm için de slash işaretlerimi kullandım. Daha sonra sırasıyla bunları ekrana yazdıracağım. Daha doğrusu alt alta ekrana yazdıracağım bunları. Text window nokta write line. Write line yazdığım zaman artık bir satıra yazacağımızı söylüyoruz yazıyı. Yani bunlardan bağımsız bir satıra yazacağımızı söylüyoruz. Ve buraya şunu yazmak istiyorum. Girdiğiniz sayıların toplamı Yazsın. Ve daha sonra da yanına toplam yazacağım. Yani buraya toplamla eşleştireceğim. Yani yanına artı toplam yazdığımda artık program bana sayıların toplamını verecektir. Çalıştıralım ve görelim. Birinci sayıyı beş yazdım. İkinci sayıyı altı yazdım. Girdiğiniz sayının toplamı on bir olarak cevabımı bana verdi. Aynı şekilde farkını yapmak istersem bu kısmı kopyalıyorum. Bir alt satıra yapıştırıyorum. Sayıların farkı diyelim şimdi burada. Yan tarafı da şurada oluşturmuş olduğum fark değişkenini yazıyorum. Şimdi tekrar bakalım. altı, beş yazdım. Toplamının on bir, farkının ise bir olduğunu gördüm. Çıkmak için herhangi bir tuşa basıyorum. Ve bunu da altına yazıyorum. Çarpım yazacağım şimdi. Şuraya çarpayım yazdım. Çarpayım. Ve şuraya da çarpımı yazdım. Burada ben normal bir text değeri girerken burada değişkenimi aynen yazmam gerekiyor. Bölümü de yapalım. Buraya bölüm yazacağım. Yukarıda yazdığım değişkenin aynısını yazmaya dikkat ediyorum. Ve buraya da bölümü yazıyorum. Mesela altı, üç yazalım. Alt alta yazdı. Girdiğiniz sayıların toplamı dokuz, farkı üç, çarpımı on sekiz ve bölümü ikidir diye. Bu şekilde biz değişkenleri atayarak onlarla beraber dört işlem yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.